Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi ben bir öğretmen olarak bildiğim her şeyi size aktarmaya çalışıyorum. Ders çalışma yöntemlerinden tutun işte güncel bilgilere, hayata dair kişisel gelişimle ilgili tüm bilgi birikimimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi ben bir şey öğrendim değerli dostlarım. Bu aşı olup olmayacağımıza dair bize bir bilgi verilmiş. Bu bilgi de bizim e-nabız sistemimizde duruyor. Yani bu covid on dokuz aşısı olacak ya, kimlerin aşı olacağı, kimlerin olmayacağı o sisteme yükleniyor değerli dostlarım. Ayrıca normal hayatta da aşı takip sisteminizi oradan öğrenebilirsiniz. Şimdi ben nasıl öğrendiğimi hemen size anlatacağım. Siz de uygularsınız. Siz de böylece aşı olup olmayacağınızı öğrenmiş olursunuz değerli dostlarım. Şimdi bakın, e-nabız sistemine giriyorsunuz. Google'da zaten e-nabız yazarsanız isterseniz hemen size seçenek sunuluyor. E-Devlet'ten girin ya da e-nabızın kendisinden girin. İkisine de basarsanız aynı ekran çıkacak arkadaşlar. Eğer E-Devlet'ten girerseniz e-nabız sistemine basacaksınız. Normal e-nabız şifresi oluşturursanız zaten iki dakikada hemen e-nabız sisteminde şifre alabiliyorsunuz. T C kimlik numaranızı girdiniz, şifrenizi girdiniz. Ben şahsen öyle yaptım. E-nabızda kayıt oluşturdum. İşte T C'mizi yazdık, sonra şifremizi yazdık, girdik e-nabıza. Arkadaşlar hemen sol tarafta aşağıda aşı takvimi var. Aşı takvimine tıklayacaksınız. Hemen çıkan ekranda e, sağ tarafta ortada aşılar yazıyor. Aşılara tıklayınca arkadaşlar sizin aşı olup olmayacağınız yazılı. Şahsen benimkinde aşı e, takvimi yoktur diye yazıyordu. Demek ki ben şu anda aşı olmayacak olanların arasındaymışım. E, bu şekilde dedim sizinle paylaşacağım. Umarım bir şekilde böyle zerre kadar da olsa size yararım dokunur. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.